Ah gel abla gel. Hoş geldin gel.
İyi misin?
Daha iyiyim. Doktor yarın çıkabileceğimi söyledi.
Ahmet önemli bir şey konuşmak istediğini söyledi bana.
Evet. Bir şey itiraf edeceğim.
Ben seni çok seviyorum. Biliyorsun değil mi?
Yani birden çok tuhaf oldu. Ben hiç alışık değilim. Acaba konuşmasak mı?
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Devam edebilirsin.
Çok iyi anlaşıyoruz. Bir sürü ortak yönümüz var.
<laughs> Yok. Yok, yok. Devam etme. Dur yani. Böyle. Sen konuşmaya devam edersen ben kriz geçireceğim. Ben vallahi iyi değilim. Savaş, ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Nazlı.
Abla ne yapıyorsun ya?
Dayanamıyorum, söyleyeceğim artık ya. Okudun mu mektubumu?
Ya Can kusura bakma, ablamın yanlış yapmasını engellemem lazım.
Geri isterim.
Bakarız.
Emre'yle olmayacak galiba. Tutamadım yine kendimi. Sana hemen anlatıyorum.
<laughs>
Şaşırmadın mı?
Ya ben söylemiştim sana.
Senin dediğin gibi değil. Emre beni seviyor. Benim kafam karışık. Uzaklaştım.
Bizi kıskandığı için.
Bilmiyorum. Başka bir şey oldu. Bir şey koptu içimden.
Ne olacak şimdi?
Emre'yle konuşacağım. Olmayacak diyeceğim.
Selin, benim sana bir şey söylemem lazım. Senin bugün buraya gelmemen lazımdı.
Niye?
Selin? Ah! Çok affedersin. Ben biraz sakarım da. Ne yapıyorsun sen ya? Şu halime bak. Ay çok kötü oldu.
Nazlı. Bir dur konuşalım.
Gelmesene peşimden. Bak eve giderim.
Bırakmam.
Ya çığlık atacağım şimdi. Ya gitsene. Peri! Şimdi konuşun ne konuşuyorsanız Savaş abiyle. Bana teşekkür edeceksin. Peri aç şu kapıyı. Bak bacaklarını kırarım senin, aç. Söyle.
Seni tanıdığım için çok mutluyum. Sen benim için çok özel birisin. En zor zamanlarımda yanımda oldun. Bu yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum.
Nazlı, ben sana
Ben sana...
o gözle bakamıyorum. Arkadaşımsın sen benim. Umut vermek istemiyorum sana. Yazdıklarını gördüm. Çok hoşuma gitti. Çok mutlu etti beni. Ama ben mektubuna karşılık veremem. Çünkü ben sana aşık değilim.
Ne mektubu ya? Ne mektubundan bahsediyorsun sen? Kim demiş ben sana aşığım diye? Kim böyle bir şey söyledi sana?
Ya Nazlı, çantamdaki mektuptan bahsediyorum.
Ya hala mektup diyorsun bana, hala mektup diyorsun. Savaş, ben sana mektup falan yazmadım. Neyini anlamadın bunun?
O zaman acayip bir durum var ortada.
Acayip bir durum varsa var. Bana ne bundan? Git kimse senin gizli hayranın. Kim aşıksa sana ona söyle böyle saçma sapan laflar. Umut veremezmiş. Aptal.
Nazlı. Özür dilerim. Senin yazdığını zannettim. Ne yaptın lan sen? Allah kahretsin.
Savaş.
Sen burada değilsin.
Geri gelmemi ister misin?
Sen burada değilsin.
Seni çok özledim.
Özlemedin. Gözlerimi açtığımda burada olmayacaksın.
Peri, Selin'i bul, hemen gidiyoruz.
Ablacığım kızdın mı? Ben senin için yaptım.
Peri, ya sen böyle bir şey nasıl yaparsın ya?
Kötü bir şey mi söyledi yoksa?
Evet, çok kötü şeyler söyledi. Ben bir kez daha anladım yerimi. Arkadaşıymışım. Aşık değilmiş bana. Bunu biliyordum zaten ama bunu suratıma söyledi, anlıyor musun? Hepsi senin yüzünden oldu.